Bunlar son 21 yılda yaptıklarımız. Tabi üzerinde bina edeceklerimiz. Öyle Bay Bay Kemal gibi Londra'daki tefecilerden para dilenmeyeceğiz. Öyle Bay Bay Kemal gibi ülkemiz ekonomisini tekrar IMF komiserlerine teslim etmeyeceğiz. Kardeşlerim şurayı iyi dinleyin. Davos'tayız. O zaman bebecan benim bakanım. Ve IMF başkanıyla görüşme yapıyoruz. IMF başkanına dedim ki alacaklarınızı tahsil ediyor musunuz? Evet dedi. Ve o zaman 23,5 milyar dolar borcumuz var IMF'e. Dedim siz paranızı tahsil ediyorsanız Türkiye'nin başbakanı benim. O zaman başbakanım. Siz Türkiye'nin siyasi geleceğine müdahale edemezsiniz. Tabii suslu, Bebecan da kızardı bozardı. Çünkü bunların öyle irade koyma şey filan kabiliyeti yok. Bunlar zavallı. Ve sene 2013. 2013'e geldik. 2013'te IMF'e borcumuzu bitirdik. IMF'ten 2013'ten sonra bir kuruş almadık. Ama Bay, Bay Kemal'in sözcüsü ve ipin şu anda mensubu olan Merkez Bankası'nda bir ara sözde başkanlık yapmıştı. İkisi otel lobilerinde IMF ile görüştüler. Onlarla görüşerek bizim IMF'ye borçlanma tavsiyesi yaptılar. Bizim dedik böyle bir düşüklüğümüz, böyle bir ihtiyacımız yok. O gün bugün 2013 2023 10 sene. Biz Allah kuruşu IMF'den almadık. Ne oldu? Türkiye çöktü mü? Bay Bay Kemal sen Londra'daki tefecilere git. Avucunu yalayacaksın avucunu. Onlardan sana yar olmaz. Ama sen zaten seçim kazanamayacaksın ki. Sen ciddi manada zavallısın ya. Sana ne söylediler ki hemen aldandın, kalktın 3 milyar dolar Londra'daki tefecilerden para alacağım. Bunlar esrar keş, eroin keş. Bundan kazanım elde eden tefeciler. Onun gibi bölücüler ve FETÖ'cülerle gizli gizli buluşup sözler vermeyecek, taviz vermeyecek ülke ve millet düşmanlarıyla kol kola yürümeyeceğiz. Kendi kaynaklarımızı kullanacak, kimseye boyun dükmeden kimseye el açmadan toplumumuzun refahını artıracağız eli halkının bu mücadelede ben bizi yalnız bırakmayacağına inanıyorum Kardeşlerim bunca altyapıyı üst yapıyı biz Londra tefecilerinden aldığımız parayla mı yaptık şurada işte yanı başınızda Çanakkale Köprüsü'nü biz onlardan aldığımız parayla mı yaptık? Şu anda Çanakkale Köprüsü bir abide değil mi? Nasıl yaptığımızı görüyorsunuz. Bay bay Kemal. Ziya Paşa çok güzel söylüyor. Tam da senin için. Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Millete hizmet bir gönül ve aşk işidir. Aşk bunun içinde yürek gerekir, yürek bilek gerekir. Türkiye'ye sevda alanmak gerekir. Aşkı olmayandan, derdi olmayandan, ufku, vizyonu, hedefi olmayandan ne bu ülke, ne bu millete ne de kıktar eline hayır gelir. Buradan şimdi kırklar eline soruyorum. Kumar mı? Noter mi olduğuna daha kendilerinin bile karar veremediği bir masadan sizlere fayda gelir mi? Bürokratik ve siyasi hayatının hiçbir safhasında millete hayrı dokunmamış bir adaydan kırktan eline hayır gelir mi? Her sabah Cumhurbaşkanı yardımcısı sayısının artırıldığı, her gün birilerine koltuk vermek için yeni bakanlıkların kurulduğu bir yapı sizlere hizmet edebilir mi? Sabah akşam kavga eden, tartışan, didişen, hiçbir konuda anlaşamayan bir koalisyon gençlerimizin sorunlarını çözebilir mi? Sandık başına gidecek her vatandaşımızdan önce tüm bu soruların cevabını aramasını istiyorum. Bizim vaadimiz ise gayet açık. Ülkemizin demokrasi ve kalkınma hamlelerini nasıl biz gerçekleştirdiysek bugün de milletimizin hangi meselesi varsa yine biz çözeriz. Kira meselesini de çarşı pazarda kimi ürünlerde ortaya çıkan aşırı fiyat artışlarını da hal yoluna yine biz koyarız. Sözümüzü yerine getireceğimizin ispatı da şehirlerimize bugüne kadar kazandırdığımız hizmetlerdir. Bu kapsamda kırklar eline bugüne kadar yaklaşık ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? 30 milyar lira kamu yatırımı yaptık. Kırklar eline. Eee Bay Bay Kemal senin belediye başkanın acaba kırklar eline ne yaptı ya? Yaptığı bir şey var mı? Şimdi gelirken yolların hali gördüm. Rezalet. İstanbul'un hali ortada. Rezalet. Ankara ortada. Rezalet. İzmir ortada. Rezalet. Şimdi ne yapıyor? Bol bol şehirleri dolaşıyor. Eğitimde 788 adet yeni derslik inşa ettik. Allah razı olsun. Sizin gibi kardeşlerim oldukça, sizin gibi yoldaşlarımız oldukça Allah'ın izniyle kimse bize bir şey yapamaz. Şehrimize üniversitemizi kurduk. Gençlik ve sporda 7580 kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binaları açtık. 36 spor tesisi kurduk. İhtiyaç sahiplerine Yaklaşık bir buçuk milyar lira tutarında destek sağladık. Sağlıkta 745 yataklı 8 hastane ile birlikte 24 sağlık tesisinin yapımını tamamladık. TOKİ hastasıyla 1386 konutu tamamlayıp hak sahiplerine teslim ettik. 846 konutun yapımına da devam ediyoruz. Şimdi de ilk evimle 1148 yeni konut yapacak. ilk arsamla altyapısı hazır. 11 bin arsa vereceğiz Kırklar eline. Kırklar eli millet bahçesinin yapımına sona geldi. Pınarhisar millet bahçesinin yapımı baba eski millet bahçesinin projelendirme çalışmaları devam ediyor. Ulaştırmada 77 kilometreden devraldığımız bölünmüş yol mesafesini 249 kilometreye çıkardık. Edirne Kırklareli bölünmüş yolunun biten kesimlerini trafiğe açtık. Kalan kesimlerini önümüzdeki yıllarda inşallah tamamlıyoruz.